Ay Allah'ım, inşallah bu sefer düzgün çalışır yayın. Merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün konumuz para blokajları. Para blokajları kadınlarda en temelde anneye içsel öfke veya anneyle içsel olarak özdeşleşme, onun kurban psikolojisini üstüne alma gibi yerlere dayanır. Yani şükürsüzlük, minnetsizlik diyelim aslında en temelinde anneye. Ama olay o kadar karışık ki. Şimdi olayın nasıl geliştiğini anlamak önemli. Yani baktığımız zaman genel olarak para blokajı olan herkesin annesiyle bir alıp veremediği bir şey var. Babasıyla çok büyük alıp veremediği şeyler olsa bile bir sürü insan var para blokajı. Hiçbir, yani babasıyla alıp veremediği olsa bile para blokajı yaşamaması çok çok gördüğüm bir şey. Yani para blokajları baba kökenli değildir kısaca. Ama tabii ki bunların hepsi iç içe geçiyor. Şöyle ki mesela diyelim ki birisi, genç birisi babasıyla kavga ediyor o gün. Ondan sonra gidiyor, köpek sever, ağlıyor ve köpek severler tarafından dava edilip birkaç milyar, birkaç bin TL cezaya çarptırılıyor. Şimdi bakınca baktığın zaman babanla kavga ettin, sonuç diye bakıyorsun. Ama öyle değil işte. Şimdi baktığımız yer şurası. Sen bir kere kimi kınadın da bu başına geliyor? Zengin köpek sahiplerini kınadın. Zengin köpek sahiplerini kınadın ve onlardan sana bir ceza geliyor. Çünkü sen cezalandırıcı sıfatını Sistemin devreye sokuyorsun. Onlara kızıyorsun. Bunlar zenginler, bunlar köpeklerle ilgileniyorlar, ilgilenmiyorlar. İşte köpekleri sadece süs olarak görüyorlar filan diyorsun. Ondan sonra onlardan sana bir negatif üremeye başlıyor. Aynı şekilde mesela diyelim ki patronun zengin, şımarık vesaire. Patronun diyorsun ki bu parayı yönetemiyor, bu kötü bilmem ne falan, içinden doluyorsun, doluyorsun, doluyorsun. Patron sana diyor ki seni kovalım mı? Ne oluyor ya diyorsun, ben hiçbir şey söylemedim ki patrona, ama senin o negatif enerjin onlardan geri dönüyor. Yani sen sisteme aslında bunu cezalandırın gibi bir negativite yolluyorsun. Sistemde aynı şeyi bumerang gibi senin suratına çarpıyor oradan. Bir kere bu bir. İkincisi, diyelim ki o köpek seven arkadaş, bakıyorsun en temelinde babasına niye bu kadar öfkeli? Şimdi babası diyor ki köpeklere para mı harcıyorsun diyor. Köpeklere, sokak köpeklerine yardım ediyor. Baktığın zaman annesi yıllarca ev sahibi olmak istemiş. Babası annesine ev almamış, onu baskılamış. Annesi evdeki köpekten, küçük bir tane köpekten şikayet ediyor. Bak iyi dinle. Yani burada bahsettiğimiz şey şu. Kadının, annenin evdeki tek şikayet ettiği şey o köpek. Oysa ki esasen anne kocadan şikayetçi. Kocadan şikayet edemiyor. Gidiyor kızın küçücük kendi baktığı, kendi parasıyla 3 kuruşla beslediği köpeğe sarıyor. Yani anne köpeğe sarıyor. Oysa ki kız da diyor ki anne senin derdin babamla diyor. Baba da laf edince burasına geliyor, patlıyor. Aslında en temelinde annenin kurban psikolojisine kızıyor. Yani annenin bir türlü o evlilikten kurtulamamış oluşuna kızıyor en temelinde. Yani baba anneyi mutlu etse böyle kızmayacak babaya. Babaya bu kadar tetiklenmeyecek. Bunu anlıyoruz. Yani en temelinde hayata isyan ettiğin zaman maddiyattan ötürü dön de annene bak diyoruz. Yani ta anneye bağlandığı yere kadar kaz çukuru. Kaldı ki artı bir de evde bir yeni boşanan bir abla var. Yeni boşanan abla da anne diyor ki ablanı idare ediver. Ablanı idare ediver. Zaten bu bir rekabet gölgesi abla. Ben ablamı mı idare edeyim? Bak annem bana bunu diyor. Yani anne kendi sorunlarını küçültmek için kızın üzerine yürüyor. Bir tanecik köpeği var belki, hani zor zamanında yanımda kaldı köpeğim diyor. Yani köpeğe kendi bakıyor. Çok hayvansever bir kız. Ayrıca baba maddi durumu çok kötü olduğu için anneyi çok kötü koşullarda yıllarca hani evlendik bir kere diye elinde tutmuş. Kız buna da sinir oluyor. Öbür kız abla aynı kaderi yaşamış. Aynı annesinin makus kaderine kurban olmuş. Şimdi öteki küçük kız hayır ben bu makus kadere kurban olmayacağım deyip Köpekleri kurtarma peşinde ama en başta kendini kurtarma peşinde. Kendini kurtarırken bir yandan işte daha böyle matematiksel bir fen veya matematik bölümü gibi bir bölüm okuyup daha eril tarafa kaymaya çalışıyor ama yine para kazanamıyor. Çünkü ne yaparsa yapsın annesinin kurban psikolojisiyle kendini özdeşleştirmiş ve annem için çok üzülüyorum da diyor bir yandan. Yani oradan çıkmak istiyor, çıkamıyor çünkü annesiyle özdeşleşiyor. Kısaca arkadaşlar, bilmiyorum durumun çetrefilliğini anlatabildim mi? 1. Tekrar söylüyorum. Köpeklerle ilgili kimi kınadın? 2. Bu olay annenle ne alakalı? 3. Evde seninle rekabet eden ve annenin sevgisini paylaştığın kim var? 4. Anneni üzen kim var ki sen annenin kurban psikolojisiyle özdeşleşiyorsun en temelinde? Diyorum ve örnek bir vakada inceliyoruz para blokajlarını. Bilmem anlatabildim mi? Bunları temizlemek lazım. Yoksa baba ile ilişkileri temizleyelim bitsin. Keşke o kadar basit olsaydı. Anlatabiliyor muyum? Kaldı ki annenin yıllar boyu baba yüzünden fakirlik çekmesine de çok üzülünmüş. Kendisi de baba üzerinden fakirlik çektiği için çok üzülüyor. Ama insanlar şöyledir. Kendi parasızlıklarına o kadar üzülmezler yine nispeten. Onu azıcık kolay bir şekilde atlatırlar. Ben ileride okurum, zengin olurum derler. Ama annelerinin üzülmesini atamıyor çocuklar üzerinden. Yani çünkü ikisinin arasında çok fark var. Bir tanesinde birine üzülüyorsun, öbüründe kendine üzülüyorsun. Diyorum ve yine yayın donduğu için bu kadarla yetiniyorum ve kapatıyorum arkadaşlar. Ya da önce bir komentleri açayım. Donuyor mu yine yayın arkadaşlar? Anladık mı? Kapatayım en iyisi. Daha da donmadan.